Kuruluşumuzla ilgili sevgili başkanlarımızdan Allah rahmet eylesin Macit Birsel'den dinlediğim bir hatıratı burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Abdullah Suphi Bey edebiyat öğretmenidir. Çanakkale Savaşları'nın en zor ve son günlerini yaşamaktayız. Görevlerini yapmayan talebelere o gün biraz ileri gitmiş ve sizlerden devlet hizmet bekliyor. Siz bir ödevinizi yapmıyorsunuz. Bu nasıl olacak diye onları azarlamıştı. Günlerden perşembeydi. Cuma ve cumartesi günleri geçti. Pazartesi günü tekrar Abdullah Suphi Bey dersine girdi. Sınıfa baktı, kimse yoktu. Kapıcı Ahmet Efendi'yi çağırdı. Ahmet Efendi'ye, ben bu çocukları bu kadar mı hırpaladım, okula gelmeyecek kadar dedi. Ahmet Efendi önüne baktı. Efendim dedi, Perşembe günü son dersten sonra topluca askerlik şubesine gittiler. Cuma günü asker oldular. Cumartesi günü cepheye gittiler ve pazar günü şehadet haberleri geldi. Abdullah Suphi Bey hüngür hüngür ağlamaya başladı. İşte bu şehit olan bu sınıflardaki çocuklardan birisi 1925 yılında kurulan Göztepe'mizin kurucularından bir büyüğümüzün yeğeniydi. Onun vasiyeti üzerine Göztepe takımının rengi sarı kırmızı, ismi Göztepe ve iki madde değişemez diye şart kondu. Biz böyle bir şehidin ismiyle yazılmış bir takımız. Ve ne kadar iptal etsek azdır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Ceyhan Bey'e çiçekleri vermek üzere Göztepe Spor.